Evet gençler, şimdi yarışa başlıyoruz. Bu iki genç bana meydan okumuş.
Ben de arabamı seçeyim.
Bekliyoruz gelsinler. Hadi gir içeri.
Nissan G.
Ben geldim.
Bir dakika.
Gelemedin daha.
Arabamı da yok, ben tıkladım.
Kimse gelemedi. Reklam attıysa girseydin reklamı. Girdin mi?
Hı hı.
Tamam gel.
Sen oda oluşturmuyorsun. Ha, katıldın mı? Başlıyoruz.
Senin profilin de benimle aynı. Az, Divar bir iki on.
Hiç bot yapmadım.
Boş. Boş konuşmayalım.
İsimleri okey.
Düzgün dursana.
Evet.
Bak şu andan itibaren hadi başlıyoruz.
Üçümüz de aynıyız.
Mini.
Suba. Acaba kim kimin alır?
Oğlum bizi niye en geriden başlatıyor oyun?
Bu nasıl çatı yarışı ya?
<laughs> Kim o çakal?
Ben. Bak bak. Ben de dedim ya ben üçüncü olacak demedim ya.
Sen bana kalleşlik yaparsın ha?
Ay düşüyordum az daha. Artık ya. Ama tren çarptı. Gel. Hadi dayı gel. Hadi dayı. Soldan gel soldan. Ay Yasin abi geçmiş. Sana kadar hangi barajı.
Kim o birinci kim?
Birinci benim.
Yasin ne oldu?
Ben ikinciyim.
Ben ikinci, üçüncü benmişim ya.
Ben
Aha. Ben üçüncüye düştüm. Nasıl oluyor?
Ben ikinciye düştüm.
Aa, biz sona düştük şimdi.
Aha Yasin abi birinciye geldi.
Ben, ben birinci oldum.
Ben de adamları. Ne yapıyor?
Ya kötü oldu.
Al. Buradan. Uhu.
<laughs>
Birinci ben oldum.
Beni son anda
Ulan çakallara bak ya.
Nece dayı benim düşündüğüm tam tersi oldu.
Orada bir hata yaptık da o da bu üç kağıt çıktı.
Bak ya ben burada Yasin abi.
Tamam hiç bozmayın, hiç bozmayın. Yeniden, yeniden, yeniden.
Beni son anda ittirip geç.
Alanı değiştiriyorum hadi.
Yasin abi sen son anda yanlışlıkla kaydın orada. Ben seni ondan sonra ittirdim. Gittin sen.
Kale kapışmasına devam ediyoruz. Hadi bak.
Kale kapışması.
Ben
Şuradan hadi da dayı.
like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ya bitirmeye başlama, ben geliyorum, katıldım.
Oluşturdum. Gel.
Ben de geldim.
Hani gelemediyiz.
Ben ya ben yarışa başlamaya unutmuşum.
Ben geldim.
Ben odaya katıl.
Zor çoklu yarış yapıyorum hadi.
Yok yok, çok kötü oldu sonra.
Harita ne?
Ondan sonra botlar birinci oluyor.
Kare çarpmış.
Oo, bu güzel. Ben bunu denk geldim demin.
Maalesef gençler beni yendi. <laughs>
Vallahi ben sonuncu olacağım zannediyordum. Birinci oldum.
Transvalya.
Oo,
Oha.
birinci var. Bak. Ya botların arabası güzel geliyor dedim ben sana ya. Adamlara bak. Ben sonuncu kaldım.
Bizim botun biri ikinci. Kim lan o ikinci? Oha bana çarptılar kadar. Oha biri de motorla katılıyor lan yarışa. Oğlum biz dengeyi bozduk lan.
Ben birinciyim.
Ben, ben dördüncü.
Sen birinci, ben yedinciyim.
Hadi şuradan bir. Oo, çok güzel bir yer.
Bir tane adam beni geçti lan. Ama ben tekrar geçtim.
Oo, beni biri geçti. Demir ayaklar. Oo.
Sen miydin lan o? Altı, hani dördüncüydün sen?
Demir ayaklar. Çık önümden. Demir ayaklar. Oo. Çok zevkli.
Ben birinciyim.
Oo. Oğlum bak.
Oğlum ben ne ara sonunculuğa geçtik lan?
Bak ben sekizinciyim, benim sonuncu.
Ben de yedinciyim merak etme.
Bir tek ben birinciyim.
Kaçıncısın?
Birinci.
Sen nasıl birinci oluyorsun lan?
O önden başladı, en önden başladı. Turboyu falan topladı gitti gitti diye.
Ya turbo mu önemli değil. Ben orada bir kaza yaptım, beni çarptılar.
Turbo Aha. Sen kaçıncısın ya? Altıncı sen misin?
Kim?
Ben bekleyemedim onu ya. Sekizincilikten bir kurtulayım yeter. Beşincilikten. Yeter lan yeter.
Ha, ben bitirdim yarışı.
Oha!
Oha alan kenara düştü.
Ben dördüncülüğe çıktım.
Ben yedideyim.
Ha, ben ikinciyi izliyorum. İkinci yarışı izliyorum.
Dördüncü oldum.
<laughs> Ben yedinci oldum.
<laughs> Ne oldu?
Çukura düştüm. Hadi tekrar.
Ya bu sefer botları alma ya. Botların arabası çok iyi.
Lan olsun, onlar olunca heyecan daha, yarış daha güzel olur.
Ben birinci oldum sanırım Neco amca. Göremedim sizi.
<laughs> Bu çocuk bizi yeniyor Ebuş.
Ben onu yeniyorum, ben seni yeniyorum. O bana yeter.
Yarışı değiştiriyorum. Uydu akınım olsun. Ha, aydan kalkış bu güzele benziyor.
Bence böyle
Dur.
Bak. Nece hepimizin de istediği bir harita olsun da.
Tamam, bir dahakine oylayacağız hadi.
Bir dakika Nece de bir bekle.
tamam. Bence bir dahakine böyle açık doğada bir şeyler yapalım.
Odayı oluşturdum. Bek Bekliyorum sizi hadi.
Bir dakika beni niye geri atmıyor ya?
Ben geldim.
Lan ben bu kadar kaza yapmıyordum lan normalde.
Yine, yine reklam attı. Beni hep reklama atıyor.
Ya ah, ben de geldim şimdi. Güzel.
Tattiri tat tat tattiri tat tat tat.
Geldim ben.
Ben geldim lan, sen neredesin?
Biri geldi. Gir tekrar.
Bak diğer yirmi üç.
Girdin mi Yasin?
Geldim.
Aydan kalktı, şu yuvarlağın içinde dönüyorsak çok güzel.
On işte döneriz yani.
Yapay zekalar bir, ben sizden üstteyim lan, benim puanım.
Ya ben bende de ben oradayım.
Hani?
Bende de ben oradayım. Herkes kendi görüyor.
Hmm.
Bak benim var. Aha birinci bastım. Şimdi nane yedim mi? Şimdi nane yedim mi? Bak orada turbo vardı alamadım. Oha kaç gidiyor bu araba kaç.
Ah motoru.
Benim alacağım bütün turboları topluyor.
Fazla yakın gitmeyeceksin. Ulan bu ne bana vuruyor?
Oha birinci birinci. Oo motorla katılan var ne kadar ikinci olmuş.
Biz yine beşe düştük lan.
İkideyim. Ne diyor bu botların
Ben ben sekizdeyim. Ben ben nasıl sekizim? Ben dörtteyim.
iki yüz ellide gidiyor. Beni bir yere attı. Moket kalkıyor
Bak bana çarptı.
Uzaya gidiyoruz hadi.
Niye sen benim hemen arkamdasın? Çünkü şimdi oradan gidiyorsun. Damla bir köşe var oradan gidiyor. Oha! Ben bir anda üçüncüye düştüm. Adam bir anda önüme üzerime doğru geçti. Ya bak. Tamam diyor.
Ah! Orayı yol sandım ha.
Bak sekize gidiyor.
Ulan yediye düştük yine.
Lan ben takla attım öldüm. Ne bileyim sen beni geçtin ya. Ben önden.
Ben üçüncüyüm.
Yasin hep ilerlerde, Yasin bize hiç uğraşmıyor.
Bir arkadan bana vuruyor. Buradan böyle geçersek çok güzel. Ama ben yine sekizinciliğe düştüm. Sekiz istediği sıfırlara düştüm. Ama motor burada motora bak nasıl dönüyor motor. Böyle yaptım ki.
Ben ilk sıraya geçiyorum. Lütfen ondan sonra
Geliyor ayaklar, geliyor.
Sen beni geçti mi lan?
Ben üçüncü diğer.
Ben yediyim.
Ben altıyım. Ah.
İleri bassana bir. Tekrar bas.
Sen nerede Yasin? Vast mısın sen?
Aha.
Sen kaçıncıydın?
Ben altı Ebuş. Ben altıyım Ebuş. Seni geçebilmişim sadece.
Ya sıralama var. Bak.
Son bir yarış daha yapalım hadi.
Birazcık daha oynayalım bence.
Hadi seçin. Dumanlı Tepe Sokağı, Metal Bahçe, Nevada.
Burada diğer haritaların tersi var. Yukarı git yukarı.
Bu Nevada güzel olsun dur.
Uğraşmadın mı?
Botları açmayı unuttuk.
O zaman bir daha atalım. Onu da botlara.
Onlar bot mu oluyor? Onlar yapay zeka lan. Bizden daha iyi oynuyor.
Onların arası, onların arabası bir iki milyonluk var.
Fener.
Hepimizin arabası aynı. Bak birinci başladım lan. Önünde. Bak. Oo bana çarptılar. Ben de bak. Döndüm. Demir ayaklar gel buraya. Hatırladın mı lan beni? Ah be, orada alamadım.
Oğlum gelmeyin lan peşimden.
Ben geliyorum Neco dayı. Aha. Tam istediğim şey oldu. Ben soldan gidiyorum. Hmm. Ben onu aldım. Peki daha çok. Allah. Beyler geliyor. Oo. Senin gazın mı bitti? Yazık sana. Lan. Oğlum ben niye sonuncuyum?
Ne oldu lan?
Ben niye sonuncuyum?
Yer çöktü.
Ne?
Gittiğim yol çöktü benim mağaraya.
Oo, nereye düştü?
Beni de attı oraya.
Oo, tamam tamam güzel güzel.
Ha, hemen arkandayım. Neco.
Yasin abi. Ben İspanya çalışıyorum. Ama burada bütün ülkelerin bayrakları var.
Ne oldu lan? Botlar olmayınca.
Balıklara açınca yine. Değişik arabada oynayalım mı odaya?
Ah, ah.
Bir Yasin abi.
En sonunda kazandık lan.
Üçüncü oldum.
<laughs>
Hiç ya, kötü gittik.